GEBZE, yılın sivil toplum kuruluşu. bin dokuz yüz otuz beşte İzmit Ticaret ve Sanayi Odası'nın Gebze Ajanlığı'ydı. bin dokuz yüz seksen üçte kuruluşu için ilk çalışmalar başladı. beş Ekim bin dokuz yüz seksen sekizde kuruluşu gerçekleşti ve faaliyete başladı. Gün geçtikçe büyüyor, gelişiyor. Bölge ekonomisine yön veren projelere imza atıyor. Uluslararası ikili görüşmelere önem veriyor. Çalışanlarıyla teknolojiyi ve dünyayı yakından izliyor. Üyelerinin memnuniyetini hep ön planda tutuyor. Amaç, Türkiye ekonomisinin gücüne güç katmak. Vefanın gücünü dünyaya ispatlamak. Gebze Ticaret Odası.